Evet arkadaşlar, bugün size fırın makarna yapacağım. Fırın makarnam için beşamel soslu bir fırın makarna olacak bu. Beşamel sos için gerekli süt, un, tereyağı ve makarnanın ana malzemesi için makarna, içine benim kendi tarifim olduğu için maydanoz ve artı üzerine kaşar peyniri rendeleyeceğim. Tüm bunlarla olacak olan güzel bir makarna size yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Teşekkür ederim. Beni izlemeye devam edin. Makarnamızın suyunu koyduk ve kaynıyor. Suyun içine bir kaşık tuz ve biraz zeytinyağı, sıvı yağ olarak koyduk. Birazdan kaynamaya başladıktan sonra makarnamızı içine katacağız. Ve devamında gereken tüm hazırlıkları yapacağız. Teşekkür ederim. Şu an makarnamızı suya koyduk ve şu an haşlanmasını bekliyorum. Hazırlık aşamasında tekrar görüşmek üzere. Şu an suyumuzun içinde karıştırıyoruz. Makarnamız haşlanıyor. Haşlanmış makarnamız hazır. Gayet güzel bir şekilde bekliyor. Şimdi beşamel sosumu hazırlayacağım. Gerekli olan malzemeleri şimdi size anlatayım. Evet, gerekli malzemeler benim kendime özel bir tarifim olduğu için mantar, bir kase mantar, artı maydanoz, yarım bağ maydanoz ve rendelenmiş kaşar. Benim tepsim bir ölçü tepsim budur ve bu tepside bir paket makarnayla bir paket makarna, 3 bardak süt, Kullanacağım. Kaşar kullanacağım. Ve beşamel sosumu hazırlayacağım. Hepsini güzel bir şekilde karıştırıp size sunacağım. Beni izlemeye devam edin. Evet, şimdi beşamel sosumuz için 3 yarım margarin boyunda tereyağı, biraz da sıvı yağ karıştırdım ve içine 3 yemek kaşığından biraz fazla un koydum. İlk önce unla yağı güzelce kavuruyorum gördüğünüz gibi. Biraz unla yağı güzelce kavurduktan sonra 3 su bardağı süt katacağım. Ve ondan sonra kıvamı sıvı kıvamda, güzel, çok sulu olmayacak şekilde gelene kadar, kıvamı gelene kadar karıştıracağım. Şimdi sütü katıyorum. Evet, şimdi sütü katıyorum. 3 su bardağı süt koyuyoruz. Evet. 3 su bardağı sütümüzü koyduk. Bunun içine biraz karabiber, çok az, ve biraz tuz katacağız şimdi. Evet. Bir kaşıktan biraz az karabiber ve tuzumuzu kattık. Şu an ateşi biraz yükseltiyorum. Güzelce sosumuz kıvamlı hale gelene kadar güzelce karıştırıyorum. Evet. Beşamel sosumuz şu an hazır. Şimdi makarnamızı tepsimize koyup malzememizi karıştırıp beşamel sosuyla beraber size sunacağım. Fırına atmadan önce.
Arkadaşlar, şimdi makarnamızın içine gördüğünüz gibi haşladım makarnayı tepsiye koydum. Mantar, maydanoz ve gördüğünüz gibi kaşarı karıştırdım beşamel sosla. En üstüne tekrar kaşarla süsledim ve tepsimizi şimdi fırına atıyoruz. Beni takip etmeye devam edin. Evet, bugün size beşamel soslu makarna yaptım. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde pişmiş. Herkese afiyet olsun. Tayfun'un günlüğünden size iyi akşamlar diliyorum.